Bugün çöp şiş olayını ben yapıyorum. Tuncay'a bırakmayacağım. Bakayım öğrenmiş miyim? Bakalım.
Öğrenmiş misin?
Bilmem.
Başarılı.
Ustam sensin.
Başarılı.
Sen söyleyeceksin ustam. Öğrenmiş miyim, öğrenmemiş miyim?
Ateş felaket, köz.
Arkadaşlar biz bugün kafamıza göre takıldık. Hiçbir şey almadık. Bir ekmek, böbrek. <laughs> Başka ne aldık?
Hayvanların böbreklerini yiyor böyle.
Tuz. O kadar.
Onları vuruyor, böbreklerini yiyor bu.
Ben vurmadım bir şey. Kasaptan aldım.
<laughs>
Ben hayvanlara kıymam.
Evet.
Olmuş mu bak bakalım bir.
Bir anda çıktığı için malzeme getirmedik.
Buradan girmez mi sence?
Girmez olur mu? Baksana ya.
Oldu değil mi?
Tabii.
Bundan yapalım.
Amazon kadınlarının mızrakları gibi yaptım vallahi.
Tamam. Daha şöyle şekillendireyim. Fark.
Şekillendir evet. Tabii.
Şurayı pek iş yapacak mıyız?
Orayı da alacaksın.
Vay.
Ah.
Böbrek geçer mi bilmiyorum ama geçireceğiz.
Evet.
Kapatalım bir deneyelim.
Tamam, deneyelim bakalım.
Bunu şöyle yapalım bak.
Evet.
Bir saniye şuradan.
Bir oradan bir de bir de alttan geçir onu.
Ah! Şöyle değil mi? Okey.
Evet hayatım.
<laughs> Olacak olacak.
Onu geriye getir. Ötekileri de tak ama.
Geriye getireceğim de burası birazcık. 3 tane takacağım bunu.
Böyle kız gibi davranma hayatım. Sert çiçek böyle.
Ya çekeceğim de niye yırtılsın canım? Allah Allah. Kızı mı var bunun yani? Kızım zaten. Yani ben bir kadınım. Benden erkeksi şovlar bekleme lütfen. Kebapçı olalım bir. Oo. Bunu harbi taktım. 2. Bunu da
Yakında sen benim böbreklerimi de yersin.
yerim vallahi. Severim böbreği. Böbrek yenmez mi ya? En lezzetli şey böbrek. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kebap işini de el attım. Çöp şiş. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Köz çok sıcak var ya. Felaket olmuş.
Tuncay Bey.
Heh.
Ne ızgaramız var ne bir şeyimiz var.
Ne yapacağız ki hayatım ya?
Bence birazcık böyle biraz soğus. Şimdi ne yapıyoruz? Göze koy.
Közde böbrek. <laughs> Közde böbrek.
<laughs> Bakın arkadaşlar bunu Tuncay taktı. Şunu kopuk olanı. Ben daha ustaymışım.
Ne, ben kadın mıyım?
<laughs>
Nereden bileceğim?
Gıcıksın ya. Ama ortam şahane. Şimdi yani burada böbrek gelmez mi? <laughs> Tuncay doymazsak senin böbreklere sıra gelebilir.
Canın sağ olsun hayatım.
Zaten yeterince yiyorsun beni.
Tabii ki canım. <laughs> Çok ayıp, çok ayıp. Patır diyor bunlar. Tuz, tuz. Tuz unuttuk. Evet, ortamımız şahane. Çok güzel burası. Evet, şimdi ne yapalım? Ekmeğimizi ısıtalım.
Vay.
Ondan sonra
Vallahi böbrek mafyası gibi kadınsın ha. Vallahi korkuyorum artık senden.
bunu böyle bir çekelim arkadaşlar. Püf. Domates biberimiz yok.
Evet, almayı unuttuk. Aslında o işi evinin kadını düşünürdü ama düşünmediği için.
Maalesef. Ho, ho, ho. Hayatım denk getiremedim. <laughs> Ama başardım.
Evet.
Şimdi seni de şöyle şişe takalım. Evet. Son 1, 2, 3.
Evet.
Enfes mi?
Galiba.
<laughs>